Esmaül Hüsna, yani kelime anlamıyla en güzel isimler. İslam inancının kalbinde yer alan yaratıcıyı sadece Allah'ın özel ismiyle değil, onun gücünü tarif eden doksan dokuz farklı sıfatlanma geleneği. O hem Rahmandır hem Kahhar'dır. Hem hayat veren Muhyi hem de can alan Mümit'tir. Müslümanlar yüzyıllardır ellerini açtığında yaratıcıya bu sıfatlarla seslenir. Peki size Tanrı'yı tek bir isimle değil de onlarca farklı sıfatla bir liste halinde anma geleneğinin Kur'an'dan çok daha eskiye dayandığını söylesem, tarihi geriye saralım. Mekke'den tam iki bin beş yüz yıl öncesine, Babil'in o devasa, göğe uzanan ziguratlarına. Arkeologlar Antik Mezopotamya'nın tozlu toprakları altında Enuma Eliş adında kilden yapılmış tabletler buldular ve bu tabletleri tercüme ettiklerinde şok edici bir benzerlikle karşılaştılar. Babil'in baş tanrısı Marduk için hazırlanmış bir liste. Tam elli isim. Peki yaratıcıya Rezzak, Halik veya Melik gibi sıfatlar vermek sadece İslam dinine mi özgüydü? Yoksa insanlık tarihi binlerce yıldır aynı yaratıcıyı farklı dillerde ama aynı sıfatlarla mı çağırıyordu? Bugün tarihin en büyük teolojik dedektifliğini yapıyoruz. Babil'in tanrısı Marduk ve Allah'ın doksan dokuz ismi arasındaki o şaşırtıcı bağı birlikte inceliyoruz. Önce eldeki veriyi, yani İslami literatürü masaya yatıralım. Esma-ül Hüsna tam olarak nedir ve kaynağı nereye dayanır? Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Esma-ül Hüsna ifadesinin bizzat geçtiğini görürüz. Araf suresi yüz sekseninci ayet şöyle der: En güzel isimler Allah'ındır. Ona o isimlerle dua edin. Yani isimlerle dua etme mantığı doğrudan ayetle sabittir. Ancak Kur'an'ın hiçbir yerinde birden doksan dokuza kadar sıralanmış hazır bir liste yoktur. İsimler surelerin içine, ayet sonlarına serpiştirilmiştir. Peki bugün ezbere bildiğimiz o meşhur doksan dokuz sayısı ve liste nereden çıkmıştır? İşte burada devreye hadis külliyatı girer. Bu konudaki en meşhur ve en güvenilir rivayet Ebu Hureyre kanalıyla Hazreti Muhammed'den aktarılır. Hazreti Muhammed şöyle demiştir: Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. Kim bunları sayar veya ezberleyip manasıyla amel ederse cennete girer. Bu hadis İslam dünyasının en otoriter kaynakları olan Buhari ve Müslim'de de geçer. Yani kaynağın güvenilirliği konusunda İslam alimleri arasında bir şüphe yoktur. Ama burada çok ince bir detay var. Buhari ve Müslim'deki hadislerde sadece doksan dokuz tane ismi vardır denir. Ama isimler tek tek sayılmaz. Bugün camilerde asılı olan o meşhur liste daha çok Tirmizi ve İbn Meys gibi hadis kitaplarındaki rivayetlerden derlenmiştir. Yani özetle sistemin temeli ayet, sayının doksan dokuz olduğu bilgisi hadis, listenin içeriği ise rivayetlere dayanır. İslam alimleri yüzyıllar boyunca Kur'an'ın içindeki yüzlerce sıfatı taramış, bunları Tirmizi hadisindeki listeyle birleştirmiş ve bugünkü şablonu oluşturmuştur. Peki, insanlık tarihinde Tanrı'nın isimlerini sayıp bir liste yapma ve bunları ezberleyerek kurtuluşa erme fikri ilk kez Hicri yedinci yüzyılda mı ortaya çıktı? Yoksa bu şablonun birebir aynısı Kur'an'dan binlerce yıl önce başka bir medeniyetin kutsal metinlerinde zaten var mıydı? Şimdi kamerayı Babil'e çeviriyoruz.
Mekke'den çıkıp zaman tünelinden geriye, medeniyetin sıfır noktasına, Babil'e gidiyoruz. Milattan önce bin sekiz yüzlü yıllar. Hammurabi kanunlarının yazıldığı, gökyüzüne uzanan o devasa ziguratların inşa edildiği, astrolojinin doğduğu topraklar. Arkeologlar bu kadim toprakların altında insanlık tarihinin en önemli metinlerinden birini, Enuma Eliş, Yaratılış Destanı'nı buldular. Bu destan tek bir parça kağıt değil, çivi yazısıyla kil üzerine kazınmış yedi ayrı tabletten oluşuyordu. Her bir tablet kozmik bir yapbozun parçasıydı. İlk tabletlerde başlangıçtaki kaos ve tanrıların savaşa hazırlığı, dördüncü ve beşinci tablette evrenin inşası, yıldızların ve gezegenlerin dizilişi, altıncı tablette insanın yaratılışı anlatılıyordu. Ama bizim asıl odaklanacağımız yer serinin finali olan yedinci tabletti. Çünkü orada hikaye bitiyor, isimler başlıyordu. Peki bu tabletlerde anlatılan o büyük olay neydi? Destana göre başlangıçta ne yer vardı ne de gök. Sadece uçsuz bucaksız bir su ve kaos vardı. Bu kaosun başında ise korkunç bir güç duruyordu. Tiamat. Tiamat tuzlu suların, kaosun ve düzensizliğin annesiydi. Genellikle devasa bir ejderha veya bir su yılanı olarak tasvir edilirdi. Tiamat doğurduğu diğer küçük tanrılardan rahatsız olmaya başladı ve onları yok etmeye karar verdi. Kaosun ordusunu topladı. Canavarlar, akrep adamlar ve fırtına iblisleri yarattı. Eski tanrılar korku içindeydi. Kimse Tiamat'ın karşısına çıkmaya cesaret edemiyordu. Ta ki genç bir tanrı öne çıkana kadar. Marduk. Marduk farklıydı. Metinlerde o, dört gözü ve dört kulağı olan, ağzından ateşler saçan, tanrıların en bilgesi ve en güçlüsü olarak anlatılırdı. Marduk korku içindeki diğer tanrılara bir teklif sundu. Dedi ki, eğer Tiamat'ı yener ve sizi kurtarırsam beni sıradan bir tanrı olarak görmeyeceksiniz. Bütün yetkilerinizi bana verecek ve beni tanrıların kralı olarak ilan edeceksiniz. Çaresiz kalan Tanrılar Meclisi bu teklifi kabul etti ve tarihin ilk büyük kozmik savaşı başladı. Marduk eline dört rüzgar aldı. Şimşeklerden bir mızrak yaptı ve fırtına arabasına binip Tiamat'ın üzerine sürdü. Tiamat kükreyerek ağzını açtığında Marduk ona kötü bir rüzgar yolladı. Rüzgar Tiamat'ın karnını o kadar şişirdi ki ağzını kapatamadı. Marduk tam o anda yayını gerdi ve okuyla Tiamat'ın kalbini deldi. Kaos yenilmişti, düzen kazanmıştı. Marduk, Tiamat'ın devasa bedenini ikiye böldü. Bir yarısıyla gökyüzünü, diğer yarısıyla yeryüzünü yarattı. Zafer kesindi. Şimdi sıra o gizemli yedinci tabletin yazılmasına gelmişti. Tanrılar Marduk'a verdikleri sözü tutacak ve ona kendi isimlerini devredeceklerdi. Sonuçta Marduk'a elli isim verildi. İşte Esma-ül Hüsna ile Babil tabletlerinin kesiştiği o şok edici an tam olarak burada başlıyordu. Burada bir saniye duralım ve o tabletlerdeki çok ince bir matematiksel detaya odaklanalım. Marduk'a neden kırk, altmış veya yüz değil de tam elli isim verildi? Bu sayı tesadüf değildi. Aslında bu konuyu önceki videomda uzun uzun anlatmıştım. İsteyenler o videoyu da izleyebilir. Ama şimdi kısa bir özet geçelim. Antik Mezopotamya'da teoloji aynı zamanda matematikti. Tanrıların gücü sayısal rütbelerle ölçülürdü. Yeryüzünün mutlak hakimi olan Tanrı Enlil'in kutsal sayısı elli idi.
Marduk diğer tanrılardan elli farklı isim toplayarak aslında evrene şu matematiksel mesajı veriyordu. Artık elli numara benim. Enlil devri bitti. Yetki bende. Peki bu elli sayısı ve otorite ilişkisi sadece Babil'de mi kaldı? Bir önceki videoda açıkladığım İslam'ın sayısal dili Ebced hesabına baktığımızda şaşırtıcı bir detayla karşılaşıyoruz. Arap alfabesinde sayısal değeri elli olan harf Nun harfidir. Ve Kur'an'da Nun harfiyle başlayan Kalem suresi bakın neye yemin ederek başlar. Nun, kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun. Babil'de Marduk'un otoritesi elli isimle tabletlerin üzerine yazılmıştı. Kur'an'da ise elli değerli Nun harfi yine yazılanlara ve kaleme işaret ediyordu. Sanki tarih boyunca elli sayısı ilahi otoritenin kayıt altına alınmasını ve hükmün yazılmasının evrensel şifresiydi. Peki bu benzerliği nasıl okumalıyız? Bu sadece basit bir tesadüf mü? Hayır, burada insanlık tarihinin en büyük inanç devrimini, çok tanrılıktan tek tanrılığa geçiş sürecini görüyoruz. Antik zihin şöyle çalışırdı. Denizleri yöneten ayrı, güneşi yöneten ayrı, rızkı veren ayrı bir tanrı vardı. Ancak Babil'de Marduk'la başlayan bu yeni mühendislik eski tanrıları yok etmek yerine onları asimile etmeyi seçti. Rızık tanrısı öldü, tek tanrının Rezzak sıfatı doğdu. Savaş tanrısı öldü, tek tanrının Kahhar sıfatı doğdu. Peki bu benzerlik ne boyutta? Marduk'un elli isminden Ea'nın oğlu gibi mitolojik akrabalık isimlerini çıkarırsak geriye kalan fonksiyonel sıfatların yüzde sekseninin bugün Esma-ül Hüsna ile birebir karşılıklı olduğunu görürüz. İnanması güç mü? Gelin dört bin yıl önceki o tabletlerde yazan Marduk isimlerini bugün ezbere bildiğimiz Esma-ül Hüsna ile tam on maddede yan yana koyalım. Marukka ve El-Halik. Marduk'un bu ismi her şeyin yaratıcısı demektir. Kur'an'da El-Halik mutlak yaratıcıdır. Zulum ve El-Musavvir. Zulum ismi Babil'de kili yoğuran, şekil veren demektir. El-Musavvir varlıklara suret ve şekil verendir. Tutu ve Er-Rahman. Tutu öfkesi çabuk geçen ve şefkat gösteren demektir. Er-Rahman dünyadaki herkese merhamet edendir. Asari ve El-Muhyi. Asari ölü tanrılara can veren, kuruyan tarlaları yeşertendir. El-Muhyi ölüleri dirilten ve hayat verendir. Şazu ve El-Alim. Marduk'un bu ismi kalpleri bilen, kimsenin kaçamayacağı bilgiye sahip olan demektir. El-Alim ve El-Habir ise gizliyi saklıyı bilendir. Agaku ve El-Kahhar. Agaku öfkesi yakıcı olan ve düşmanları ezen demektir. El-Kahhar ise mutlak güçle kahredendir. Enbilulu ve Er-Rezzak. Bu isim su kanallarını dolduran, bolluk getiren demektir. Er-Rezzak ise rızkı veren ve doyurandır. Suhrim ve El-Müntakim. Suhrim düşmanlarını silahıyla yok eden, intikam alandır. El-Müntakim ise suçluların cezasını ve intikamını alandır.
Ziku ve El-Hay ile El-Kayyum. Ziku, yaşamın nefesini ayakta tutan güç demektir. El-Hay diri olan, El-Kayyum ise evreni ayakta tutandır. Ve son karşılaştırmamız: Lugal, Dimmer, Ankiya ve Malikül Mülk. Lugal, Dimmer, Ankiya, Marduk'un zirve ismidir. Yer ve gök tanrılarının kralıdır. Esma-ül Hüsna'da Allah, Malikül Mülk yani mülkün ve bütün alemlerinin tek sahibidir. Gördüğünüz gibi isimler Akatça, İbranice veya Arapça olabilir ama formül aynıdır. Eskiden her biri ayrı birer tanrı olan bu güçler zamanla tek bir yaratıcının ceketinin düğmeleri haline gelmiştir. Marduk elli düğmeli bir ceket giyiyordu. Tevhid inancı ise kainatın sahibine doksan dokuz düğmeli kusursuz bir kaftan giydirdi. Şimdi listeleri bir kenara bırakalım ve olayın en karanlık, en mistik noktasına inelim. İslam geleneğinde sıkça sorulan bir soru vardır. Neden doksan dokuz? yüzüncü isim nerede? Bu sorunun cevabı İslam tasavvufundaki İsm-i Azam yani en büyük isim kavramında saklıdır. İnanışa göre Allah'ın bir ismi vardır ki o gizlidir. Onu sadece seçilmişler bilir ve o isimle dua edildiğinde kainatın kapıları sonsuza kadar açılır. Peki bu gizli isim yani mutlak güç inancı nereden geliyor? Rotamızı Babil'den biraz daha batıya, Antik Mısır çöllerine çeviriyoruz. Mısır mitolojisinde güneş tanrısı da gücünün zirvesindeydi ama onun kimsenin bilmediği bir gizli adı vardı. Büyü tanrıçası Isis bu gücü ele geçirmek istedi. Ra'nın yoluna zehirli bir yılan koydu. Yılan Ra'yı soktuğunda tanrı acılar içinde kıvranmaya başladı. Isis ona yaklaştı ve dedi ki, bana gizli adını söylersen sana panzehiri veririm. Ra acıya dayanamadı ve o gizli kelimeye fısıldadı. O anda Ra iyileşti ama mutlak gücü ve sırrı Isis'e geçti. Antik dünyada kural basitti. İsim güçtür. Bir varlığın veya tanrının hakiki, gizli ismini bilirseniz onun üzerinde tasarruf sahibi olabilirsiniz. İşte bugün İsm-i Azam dediğimiz kavram bu kadim büyü geleneğinin teolojik bir yansımasıdır. Orijinus yorumuyla söylersek Esma-ül Hüsna'daki doksan dokuz isim sistemin kullanıcı arayüzüdür. Herkes erişebilir ama İsm-i Azam sistemin yönetici şifresidir. O gizlidir. Çünkü o şifreyi bilmek sisteme hükmetmek demektir. Peki bütün bunlar neden yaşandı? İnsanlık neden binlerce yıl taptığı o renkli, kalabalık, çok tanrılı dünyayı terk edip tek ve mutlak bir tanrı fikrini seçti? Bu sadece gökten gelen bir vahiy miydi yoksa işin içinde siyaset mi vardı? Tarihsel sürece baktığımızda muazzam bir ayna etkisi görüyoruz. Sümer döneminde dünya şehir devletlerinden oluşuyordu. Ur'un kralı ayrı, Uruk'un kralı ayrıydı. Yeryüzünde çok kral olduğu için gökyüzünde de çok tanrı vardı. Her şehrin kendi tanrısı, kendi meclisi vardı. Teoloji siyasetin aynasıydı. Ancak ne zaman ki Babil'de Hammurabi gibi krallar çıktı, bütün o küçük şehirlerini ezip tek bir imparatorluk kurdular. İşte o zaman insan zihni gökyüzünde buna göre yeniden modelledi.
Mantık şuydu. Nasıl ki Babil'de tek bir imparator var ve diğerleri sadece onun valisi ise, gökyüzünde de tek bir ilah yani Allah olmalı. Diğerleri onun sadece memuru yani melekleri olmalı. İşte Esma-ül Hüsna'da sıkça duyduğumuz El-Melik, mülkün ve kainatın sahibi, El-Mütekebbir, büyüklükte eşi benzeri olmayan, Malikül Mülk, mülkün sahibi gibi isimler. Aslında imparatorluklar çağının o mutlak otorite arzusunun gökyüzüne yansımasıydı. Gökteki kral, yerdeki kralın ilahi bir gölgesiydi. Babil'in kil tabletlerinden Mısır çöllerine, oradan İslam'ın minarelerine. İsimler değişti, diller değişti, krallar ve imparatorluklar yıkıldı, Marduk unutuldu, tapınakları kumların altında kaldı. Ama insanın o en temel ihtiyacı, sonsuz ve mutlak gücü tanımlama ihtiyacı hiçbir zaman değişmedi. Belki de doksan dokuz isim, elli isim veya gizli isim. Hepsi sınırlı olan, insan aklının sınırsız olan yaratıcıyı anlama çabasından başka bir şey değildi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu tabletler inancın köklerini mi gösteriyor yoksa sadece insanlık tarihinin ortak hafızası mı? Tarihin bilinmeyen kodlarını çözmeye devam edeceğiz. Bize katılmak için abone olun. Şimdilik hoşça kalın.